Merhaba güçlü ve cesur kadınlarım. Bugün sizlerle kağıt ipten torba çanta yapacağız. E, açık renk bir e, ip kullandım. Böyle kocaman bir yumağımız var. Aynı zamanda da e, üç milimlik bir tığ kullanacağım. Hemen e, çantamızın taban yapımıyla başlayalım. Evet. Zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Oval bir taban olacak. Oval taban yapmayı bilenleriniz e, hemen başlayabilir. E, yaklaşık ben otuz otuz beş zincir çekmeyi planlıyorum. Zincir çekerek bu şekilde devam ediyoruz ve hemen zincir çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, otuz üç zincir çektim. E, memleketim Mersin, otuz üç diyerek e, başlıyorum. Şimdi burada arkamızdaki şu sırt kısmına batarak sık iğne yapıyoruz. Dediğim gibi oval taban bilenleriniz varsa başlayabilir. Burada her bir zincirin arkasındaki sırt kısma batarak sık iğne yaparak ilerliyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Sıra sonunda da yapılacak işlemi hemen gösteriyorum. Evet, sondaki zincire geldim arkadaşlar. Buraya toplamda üç adet e, sık iğne yapıyoruz. iki ve üç dönüşümüzü de tamamlıyoruz. Buraya toplamda üç tane sık iğne yaptıktan sonra her bir e, şurada zaten artık başak şeklini aldı arkadaşlar arka kısmı. Her bir başağa tekrar e, aynı şekilde sık iğneler yaparak sıra başına kadar ilerliyoruz ve bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet, bu şekilde her birine sık iğne yaparak ilerliyoruz. En baş noktaya gelelim. Tekrar geliyorum. Evet, son yere geldim arkadaşlar. Bakın burada aynı e, diğer tarafta yaptığımız gibi Buradaki noktaya dönüş noktamıza toplamda üç tane sık iğne yapacağız. Bakın buradaki bir şeyi atlamış bulundum mecburen, çünkü dönüş noktamı tamamlıyorum. Burada bir, iki, üç, üç tane yaptıktan sonra arkadaşlar buraya da direkt sık iğne yapıyoruz. Buradaki tepe noktasına da direkt sık iğne ile bağladım. Burası bizim başlangıç noktamız. Dilerseniz buraya bir tane ilmek belirleyici takabilirsiniz ve oradan e, orayı kaybetmemek için şöyle başlangıç noktamıza bir tane ilmek belirleyici isterseniz takabilirsiniz. Şimdi aynı şekilde her birinin tepe noktasına birer sık iğne yapacağım arkadaşlar. Bu ikinci sırayı size direkt anlatacağım. Bunu örerek göstermeyeceğim. Burada yaptığımız üç tane sık iğnenin üstüne iki tane sık iğne yapacağız arkadaşlar şu köşede. iki, dört, altı, toplamda altı tane sık iğne yapacağız. Aynı şekilde burada da iki, dört, altı olacak. Şu üç tane sık iğnenin üstüne ikişer tane sık iğne yapıyoruz ve ikinci sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Daha sonra üçüncü sırada tekrar göstermek için geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi ikinci sırada her birine çift batarak ikişer yaptım. Şimdi oranın en başındayım. Şimdi burada arkadaşlar bir tek bir çift yapacağız. İlk baştakine tek batıyorum. İkinci sık iğneme çift batıyorum. Sıradakine tekrar tek batıyorum. İkinci sık iğneme çift batıyorum. Yine tek batıyorum ve ikinci sık iğneme çift batıyorum. Bir tek bir çift, bu şekilde ilerliyoruz. Burada da e, aynı işlemi tekrarlayıp tekrar bu tarafa geldiğimde e, sıradakini göstermek için geliyorum.
Evet, şimdi bir tek bir çift yaptığımız yerin başındaki tekin olduğu yere geldim arkadaşlar. Burada şimdi çift yapıyoruz. Tekle başlanılan yere, bu yerleri kaybetmemek için buralara ilmek belirleyici koyabilirsiniz. Ben e, gerek duymadım. Buraya arkadaşlar çift yaptıktan sonra şimdi bir tek bir çifti bu sefer iki tek yapıyoruz. Şuradaki çift olan sık iğnelerimizin tepe noktasına tek sık iğne yaptıktan sonra tek olan sık iğnemize yine bir çift yapıyoruz. Sık iğnelerin sıradakine tek tek iki tane sık iğne yapıyoruz. Sıradakine çift yine sık iğne yapıyoruz. Sırada çift sık iğnem var, bakın her birinin üstüne tek batıyorum. Evet. Burada da iki tek bir çift yaptık. Ancak burada başta çiftle başladık arkadaşlar. iki tek çift, iki tek çift, iki tek. Şimdi bundan sonraki sıraları size buranın üstünden anlatayım kısaca. Buranın karşı tarafında da zaten aynı işlemi yapacağız. Daha sonra üç tek bir çifte geldiğimizde arkadaşlar bakın şurada çift noktamız var değil mi? Çift battığımız. Bu sefer tekle başlayacağız. bir, iki, üç tek yapacağız. Dördüncüye çift yapacağız. Daha sonra bir, iki, üç tek yapacağız. Dördüncüye çift yapacağız. bir, iki, üç tek yapacağız. Dördüncüye çift yapacağız ve çiftle bitmiş olacağız. Bir sonraki sırada ise dört tek bir çifte geleceğiz. Burada e, üç tek de tekle başlamıştık. dört tekte ise buradaki başlangıç noktamıza arkadaşlar e, o yüzden ilmek işaretleyici koyabilirsiniz. Çünkü tek olacak burası. Bu sefer çiftle başlayacağız. Daha sonraki sırada tekrar tekle başlayacağız. Bu şekilde hem teklerimizi arttırarak hem de bir çifte bir tekle başlayarak e, devam edeceğiz ve oval tabanımız oluşacak.
Yani e, daha farklı şekillerde de yapılabilir. Oval taban sürekli aynı arttırdığınız çift noktalardan da arttırma yaparak ilerleyebilirsiniz. Sadece o zaman buralarda bir köşelenme oluyor arkadaşlar. O köşelenme olmaması için her seferinde çift arttırdığımız noktayı değiştirmek açısından bu en kolay yöntem. Ee, ben toplamda e, tabanda kaç sıra gideceğimi bilmiyorum. Ona göre en son tabanı bitirdikten sonra size en son kaç teke kadar kaç tek e, yaptığım sayıyı söylerim. Kaç sıra gittiğimi e, size söylerim. E, tabanı bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, tabanımız bitti. Tersinden ben buharlı bir ütüyle ütüledim. Toplamda yedi sıra ördüm. beş tek bir çift arttırmaya kadar yaptım. Daha sonra da en son sıramda bir sıra komple hiç arttırmadan ördüm. Şimdi gelelim modeli kurmaya. Ben modeli bir kurdum arkadaşlar. Sonra söktüm. Tekrar sizinle birlikte kuruyorum. Son şeyde başlangıç noktamıza geldiğimizde ilmek birleştirmeciyle birleştirdim. Burada bir, iki ve üç zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Aynı noktaya batarak bir ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar ipimi doladım. Bir tane sık iğne atlayıp diğer ikinci sık iğnemi batarak bir ikili trabzan yaptım. İpimi doladım. Aynı noktaya batarak bir ikili trabzan daha yaptım. Daha sonra e, tekrar ipimi doladım. Bir tane atlayıp ikinciye batarak bir ikili trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Bu sefer yine aynı noktaya yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar V'ler oluşturuyoruz. İpimi doladım. Bir tane atladım. İkinciye ikili trabzan yaptım. İpimi doladım. Aynı noktaya batarak ikili trabzan yaptım. Evet, bakın bu şekilde V'ler oluşacak arkadaşlar. Ee, daha sonraki sıramızda bu V'lerin orta kısmına yapacağız. Şimdi sıra sonuna kadar e, bu şekilde V'ler oluşturarak ilerliyoruz. Bir önceki denememde ben bu ortaya e, bir zincir çekmiştim. Bir zincir çektiğim zaman arkadaşlar çok fazla e, yayıldı model. O yüzden söküp tekrar e, sizinle birlikte deniyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada üç tane zincir çekmiştik. Bunun üç tane zincir çektiğimiz üçüncü zincirin tepe noktasına batarak ilmek kaydırmayla burayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Burada hemen şu ara noktaya İlmek kaydırmayla geçiş yapıyorum. Şöyle göstereyim. Ve bir, iki, üç zincir daha çekiyorum. İpimi doladım. Aynı noktaya batarak bir ikili trabzan yaptım. Evet. Ee, ilmek kaydırmayla geçtiğimizde şurada bir çizgi oluştu. bir, iki, üç. Direkt üç zincir çektim. Aynı noktaya ikili trabzan yaptım arkadaşlar, iç noktasına. Bu e, halkaya geçiş yapmadım. E, burada bir bombe olduğu için, bombeleme olduğu için yapmadım. E, bu sefer burada oldu ama aynı şekilde devam edeceğim. Sıradaki V noktasının orta kısmına atlıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum. Aynı noktaya batarak bir ikili trabzan daha yapıyorum. İpimi doladım. Sıradaki V'ye atladım. İpimi doladım. Aynı noktaya batıp ikili trabzan yaptım. İpimi doladım. Sıradakine atladım. İpimi doladım. Aynı noktaya ikili trabzan yaptım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaparak istediğiniz sıra sayısına kadar örüyorsunuz. Burada böyle V'ler oluşuyor. İstediğiniz uzunlukta örene kadar yapıyoruz. Daha sonra kol kısmında tekrar buluşuyoruz. Evet, çantanın boy kısmı bitti arkadaşlar. yirmi iki sıra ördüm toplamda, pardon yirmi üç sıra. Siz isterseniz bu sırayı arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Şimdi kol kısmına yapımına geleceğiz. Kol kısmının yapımı için şöyle ortadan ikiye ayırdım ilmek belirleyicilerle çantayı.
Burada hemen ilmek belirleyicimin olduğu kısım şurası, bakın. Şu orta kısma başlangıcımı atıyorum. İlmek belirleyicimin hemen yanındaki model kısmına arkadaşlar üç zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve hemen sıradaki V noktasına atlayarak bir ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya tekrar bir ikili trabzan yaparak modelimi uyguluyorum. Bu şekilde yaparak e, buradaki ayırdığım diğer ilmek belirleyici noktasına kadar geliyorum. Evet, ilmek belirleyicinin önündeki son V'deyim arkadaşlar. Başta burada üç zincir çekerek devam etmiştik. Burada da hemen e, ipimi milime doladım ve şu noktaya gelerek hemen bir ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir, iki ve üç zincir çekip örgümü çeviriyorum. Şimdi tekrar e, şuradaki V'ye atlayarak örneğimi kurmaya ve bu şekilde azaltmaya da devam ediyorum arkadaşlar. Buradaki sıra sonuna kadar geleceğim. Ee, burada da şu sıra sonunda da arkadaşlar bu V'ye atlayıp şuradaki tepe noktasına direkt ikili trabzan yaparak ilerleyeceğiz ve bu şekilde azaltmalarımız olacak. Ee, böylece kolumuz e, uzanacak. Ee, bunu bu azaltmaları yani siz ne kadar kaç kalınlıkta bir örgü şeyi isterseniz ona kadar uzatacaksınız. Yani kalınlığı e, çantanızın sapının ne kadar olmasını isterseniz ona kadar yapacaksınız. Atıyorum yedi tane kaldığında yedi tanelik kalınlık size uygunsa yedi tane örgüyü düz bir şekilde örerek devam edeceksiniz. İstediğiniz uzunluğa, çanta uzunluğuna gelene kadar. E, bu şekilde diğer tarafı da bitirip geliyorum.
Evet arkadaşlar, iki tarafta bitti ee, gördüğünüz gibi. Toplamda azaltana kadar dokuz sıra ördüm. dokuz sıradan sonra ise beş tane kaldı ve e, burayı da toplamda on dört sıra ördüm. Ee, daha sonra şimdi size şu tepe noktasının birleştirmesini göstereceğim. İlmek kaydırmayla birleştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden hani daha önce illaki görmüşsünüzdür. Yine de tekrar göstereyim. Burada bir zincir çeksem sanırım daha kolay olacak. Evet, bir zincir çekiyorum. Buradan şöyle göstereyim. Buranın tepe noktası bakın, e, şu zincir çektiğim yer. Buradan alıyorum. Daha sonra e, dış taraflardan alıyorum. İç değil de dış taraflardan arkadaşlar. Dış ilmeklerden alarak bu şekilde ilmek kaydırıyoruz. Siz direkt dikerek de birleştirebilirsiniz. İlmek kaydırma istemezseniz. Bir buradan başladım. Şimdi bu taraftan alıyorum bakın. Daha sonra sıradakini hemen alıyorum. Bu şekilde ilmek kaydırarak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Dediğim gibi zorlanırsanız direkt e, dikerek de birleştirme işlemi yapabilirsiniz. Daha sonra bu taraftan alıyorum. Böyle sırt durmasını istemezseniz şu şekilde direkt e, dikerek birleştirme de yapabilirsiniz. Yani birleşim yeri bu şekilde olabilir. Sıra sonuna kadar birleştirip e, sadece zaten çerçevesi kaldı artık. Şuralara ikili trabzan yapacağız. Onu da gösterip örgümüzü bitiriyoruz. Şu şekilde oldu. Bakın sıra sonuna kadar da geldim. Burada arkadaşlar hemen şurada bakın bitiş yerimiz var.
Burada bir zincir çekiyorum. Bitirdikten sonra ilmek kaydırmayı. Ben ipimi kopartmadan devam edeceğim burayı arkadaşlar. Başlangıcımda orta kısmı oldu ister istemez. Şimdi burada her aralığa normalde iki tane yapacağım. Şurada bir boşluğum var. O yüzden buraya da batıyorum. Siz bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çerçeve olarak döneceğiz arkadaşlar. Bu şekilde sık iğne yaparak her bir boşluğa iki tane yapmamız yeterli olacak gibi görünüyor. Çok fazla kastırmadan, eğer üç yapmak istiyorsanız üç ile de devam edebilirsiniz. Bakın. Her bir sıranın bulunduğu yere ben iki sık iğne gidiyorum. Bu şekilde tüm kol boyunu dolanıyoruz. Ön ve arka iki tarafı da bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şöyle esneterek şey yapa düzeltebilirsiniz. Ben iki tane dediğim gibi yeterli olacağını düşünüyorum. Siz isterseniz daha sık olmasını isterseniz üç de yapabilirsiniz. Daha sonra burayı o şekilde katlayıp e, kolun istediğiniz aralığına kadar dikeceksiniz. Onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben bir bitireyim. Ona göre dikim işlemini de size normal bir şekilde e, dikeceğiz zaten. Nereden başlandığını göstermek için geliyorum. Evet arkadaşlar, çantamız bitti. Şimdi ben şunu göstermek istiyorum. Şu e, ayrım yaptığım yerlerde sadece şu noktalara e, birer tane daha sık iğne battım. Yani ara noktalara. Geri kalan yerlerde hep iki tane sık iğne battım ve e, sapımızın birleştirme işlemini ise iki yandan dikerek e, şuradan yaptım bakın. Şurada tam arttırmalarımızın bittiği, azaltmalarımızın pardon bittiği noktadan itibaren dikerek birleştirdim. Şu iç kısmına da şöyle bir e, çıt çıt yaptım. Umarım e, beğenmişsinizdir. E, iyi günlerde kullanın diyorum ve hayırlı uğurlu olsun diyorum deneyecek olan arkadaşlara. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.